İkinci seçenekse ona karşı bir cesaret oyununa girmenizdir. Sizden yapmanız için bir şeyler isteyecektir. Kabul ederseniz ve yapacağınıza yemin ederseniz bir kez daha bir sonraki sorunuzu doğru bir şekilde yanıtlamak zorundadır. Dediklerini reddetmeyi tercih ederseniz başka bir pas hakkı daha alır. Şimdi bütün bu fikri tamamen reddetmeden önce bir hastaneyi havaya uçurmak ya da birisini öldürmek gibi aşırı derecede dramatik ya da ağza alınmayacak bir şey yapmanızı istemeyecektir. Genel bir kural olarak çoğu cesaret oyunu doğrudan hayat kaybını veya büyük suçları içermez. Ancak kesinlikle kolay olmayacaktır. Kendinize şiddetli derecede acı vermek, ödünüzü koparan bir şeyler yapmak, sizin için değerli bir ilişkiyi bitirmek, kendinizi ya da sevdiğiniz birini toplum içinde rezil etmek. Tüm bunlar ve hayal edebileceklerinizden çok daha fazlası masada mevcuttur. Bu kadar ileri gidebileceğinizi düşünüyorsanız, o zaman istediğiniz cevabı alabilirsiniz. Ama karşınıza asla yapamayacağınız o tek şey çıktıysa, oyunu hemen orada bırakıp pes edebilirsiniz. Son bir şey daha. Asla söz verdiğiniz bir işten caymaya çalışmayın. İnanın bana, sözünüzü tutmak ve cesaret gerektiren o eylemi yapmak sizin açınızdan daha hayırlı olacaktır. İstediğiniz bilgiyi aldıysanız veya oyunu bitirmek istiyorsanız, hafifçe kafanızı eğerken davetinizi kırmadığı için ona teşekkür edip hoşça kal dileyin. Aynanın yüzeyi bir süre bulanıklaşıp titriyormuş gibi görünecek. Ve sonra kendi yansımanıza tekrar kavuşacaksınız. Kendi gözlerinize baktığınızdan kesinlikle emin olduğunuzda aynadan uzaklaşabilir, ışıkları tekrar açıp korumaları kaldırmaya başlayabilirsiniz. Şimdi önemli bir bilgiyi atlamayalım. İstediğiniz bilgiyi edinememiş olsanız bile altmış altı dakikayı geçmeden ritüeli anlattığım şekilde bitirmek zorundasınız. Teknik olarak altmış altı dakika ve altı saniyeniz var. Ama yanınızda zamanı takip eden bir alet olmadan saniyeleri kovalamaya çalışıyorsanız size iyi şanslar. Zamanı geçirmemenizin ne kadar önemli olduğunu anlatamam. Bunun sebebini son kısımda anlatacağım ama sona atlamayın. Dikkat etmeniz gereken birkaç önemli ipucum daha var. bir.
Ne tür kişisel bilgiler verdiğinize çok dikkat edin. Kendinizden, özellikle de duygularınızdan ve sorunlarınızdan gereğinden fazla bahsetmeyin. Bu varlık insan psikolojisini avucunun içi gibi iyi biliyor ve kafanızın içine girmek için diyeceğiniz her şeyi kullanmaya hazır. Bu Hannibal Lecter'la konuşmak gibi. Ona yeterince malzeme verirseniz, dediği hiçbir şeye inanmasanız bile kafanızı karıştırmanın bir yolunu bulacaktır. Sorduğu en ufak şey, en ufak şey seni rahatsız hissettiriyorsa yalan söyle. İleride daha bir sürü soru olacak. iki. Oyunu yolunda ilerletmeye ve hızlı hareket etmeye çaba gösterin. iki. Oyunu yolunda ilerletmeye ve hızlı hareket etmeye çaba gösterin. Her türlü konu dışı diyalogdan kaçının. Bir noktada gerçekten ilginizi çeken bir konu hakkında konuşmaya başlayabilir. Ona verdiğiniz bir cevabı sanki analiz ediyormuş gibi davranabilir. Veya oyunu ilerletmeden sohbet etmek için başka bahaneler bulabilir. Bu sadece gereksiz bir zaman kaybı değil, aynı zamanda kafanızı karıştırmak için mükemmel bir fırsattır. üç. Ona bilmece sormayı seçerseniz, bu kendi bulduğunuz bir bilmece olmalı. Eğer bulmacanız daha önceden bir yerlere yazıldıysa ya da geleneksel bulmacalardansa, cevabı çoktan biliyor olacaktır. Ona mantıklı bir şey sormalısınız. On bacaklı, şeritli ve yeşil olan şey nedir gibi bir soru sorup sonra cevabın açıklanamayan bir nedenden ötürü marshmallow olduğunu iddia edemezsiniz. Ya da cebimde şu an ne var gibi direkt sorular sormayın. Bulmacanın mantıklı olması gerektiğine dair kesin kurallar yok. Ama siz aklı başı yerinde insanlarsınız. Atalarınız bilgelik ağacından elma yedi. Lütfen biraz daha mantıklı davranın. dört. Cesaret etmeyi seçecek olursanız bir ihtimal şeytan sizden yapması çok kolay gibi görünen bir şeyler isteyecektir. Örneğin bir mektubu teslim etmek veya umumi tuvaletin kapısına on basamaklı bir numarayı yazmak gibi. Sizden böyle bir şey isterse ve içinizde birazcık olsun doğruluk varsa kabul etmeyin. Muhtemelen sizi birçok hayatı mahvedecek bir planın parçası olarak kullanıyordur. Yapacağınız şey siz farkında olmadan zincirleme bir reaksiyon başlatıp korkunç olaylara sebebiyet verebilir. Bilmem, belki de istediğiniz bilgi için bir sürü insanın bir otobüs kazasında ölmesinden rahatsızlık duymayacak birisinizdir. Nasıl düşünürseniz düşünün, yaptığınız eylem muhtemelen böyle bir olaya yol açacaktır. beş. Zamana çok dikkat etmelisiniz. Bu ritüele başlamadan önce saate bakmadan zamanı tahmin etmek gibi antrenmanlar işinize yarayabilir. Şeytan muhtemelen öğrenmek için can attığınız konulardan bahsedecektir. altmış altıncı dakikaya yaklaştığınızda muhtemelen ilginizi çekmek için daha çok çabalayacaktır.
Sizi küçük umutlarla besleyecektir. Neredeyse istediğiniz sorunun cevabına yaklaşıyormuşsunuz gibi. Bir iki soru daha ve istediğinizi öğreneceksiniz, değil mi? Buna kanmayın. Ne olursa olsun zamanı aşmayın. Şu ana kadar oyunun çok da tehlikeli olmadığını düşünmüş olabilirsiniz. Psikolojik bir hasar fiziksel bir hasarla aynı etkiyi taşımaz sonuçta. Ve bu oyunun üzerinizde sadece psikolojik bir hasar bırakacağını düşünüyor olabilirsiniz. Hevesinizi kursağınızda bırakmak istemezdim ama oyun güvenli olmaktan çok uzak. Oyunda size hem fiziksel, hem psikolojik, hem de ruhsal olarak zarar verebilecek bir sürü unsur var. İlk olarak şeytanla konuşurken onu görüş açınızdan asla çıkarmayın. Ne olursa olsun aynayı görmeye devam edin. Hiç şüphesiz sizin dikkatinizi dağıtmak için çeşitli numaralar deneyecektir. Arkanızda sesler duyacaksınız. Boynunuzun arkasındaki gözleri hissedeceksiniz. Aynanın derinliklerinde gölgelerin hareket ettiğini göreceksiniz. Soğuk bir nefes arkanızdan esecek ve ölüm gibi kokacak. Derin bir sessizliğin ardından arkanızdan gelen şiddetli bir ses belki de size kalp krizi geçirtecek. Hatta belki şeytanın kendisi bir anda size dehşetle bakıp arkanızda bir şeyi işaret edecektir. Korkmuş gibi görünüp "Arkanda!" diye bağıracaktır. Sizi neyle sınarsa sınasın gözlerinizi ondan ayırmayın. Bir saniye bile olsa ona bakmayı kesmeyin. Eğer başka bir yere bakarsanız, eğer görüş alanınızdan çıkarsa, aynaya tekrar baktığınızda gitmiş olduğunu göreceksiniz. Düşündüğünüz şekilde gitmiş değil. Aynanın dışında, odanın içinde, sizinle birlikte. Polisin ertesi sabah vücudunuzu ne halde bulacağı, ne kadarını bulacağı onun o anki keyfine bağlı. Aynı şey ritüel başlamadan önce koyduğunuz korumalardan herhangi birini kırarsanız da geçerlidir. Tuz çemberini bozmak, kırmızı ipin gevşemesine izin vermek, bir mumu devirmek veya mumlardan birisinin sönmesine izin vermek. Bunlardan herhangi biri onu aynadan kurtarır ve... ve... Sizler bir avuç korku manyağısınız. Eminim daha sonra neler olacağını tahmin edebilirsiniz. Farklı bir konuysa, şeytan size karma karışık sorular sorduktan sonra aldatıcı ama basit bir şekilde "Tam adınız nedir?" sorusunu sorabilir. Everest'in bin altı yüz altmış altıdaki yüksekliğinden sonra bu kolay bir soru değil mi? Değil. Ona isminizi vermemelisiniz. İsimler oldukça önemli şeyler olabilirler. Şeytan zaten isminizi bilmesine rağmen ona kendinizin söylemesi bir vampiri evinize davet etmek gibi olacaktır. İsminiz sizin özünüzle derinden eş anlamlıdır. Bu nedenle ona isminizi vermeniz kendinizi sunmanızın güçlü bir sembolüdür.
Bu hatayı yapacak kadar aptalsanız tüm korumalarınız boşa gidecektir. Ruhunuzu çalıp onu doğrudan cehenneme sürükleyecektir. En azından bu şekilde polis tamamen tanımlanabilir bir beden bulacaktır. Aslına bakarsanız boş bedeniniz yüzünüzdeki dehşet ifadesine karşın tertemiz duracaktır. Şimdi gelelim beklenen soruya. Zaman sınırını aşarsanız size ne olur? Bu şüphesiz başınıza gelebilecek en kötü şey. İlk başta böyle düşünmeyeceksiniz çünkü şeytan zamanı aştığınıza dair herhangi bir gösterge vermeyecektir. Ritüelinizi normal bir şekilde bitireceksiniz. Ritüeli bitirdiğinizde bir anlığına şeytanın aynadaki görüntüsü titreyip kaybolurken yüzünde pis bir gülümseme göreceksiniz. Ancak bunun muhtemelen hayal gücünüzden ibaret olduğunu düşüneceksiniz. Işıkları açacaksınız, eşyalarınızı toplayarak kapıya yöneleceksiniz. Fakat kapıyı açtığınızda farklı bir şey göreceksiniz. Daha önce görmediğiniz bir şey. <laughs> Aslında hiçbir şey görmeyeceksiniz. Bu doğru. Hiçbir şey. Sadece her yöne uzanan düz, beyaz bir boşluk. Artık odanın aynanın gördüğü kadarı var olacak. Eğer aynaya hemen koşup bakarsanız bir anlığına kendi yansımanızı görebilirsiniz. Hatta yansımanız belki de tamamen normal duran kilise holünü gören kapıdan çıkmadan önce size dönüp gülümseyecektir. Sizin de çoktan anladığınız gibi artık kilisede değilsiniz. Ruhunuz şimdi aynaya sıkışıp kaldı ve şeytan artık onu kullanmayacağınız için bedeninize sahip olma hakkına kavuştu. Aynaya istediğiniz kadar vurun, istediğiniz kadar çığlık atın, asla kendi başınıza çıkamayacaksınız. Hiçbir eksorçist, hiçbir şeytan kovucu size yardım edemeyecek. Ama endişelenmeyin. Bu cehennemde olmak gibi değil. Değil mi? Yani tam olarak değil. Anlamanız gereken konu şu. Yaşayanlar dünyasında bedeninden sıyrılmış bir insan ruhu oldukça savunmasız bir haldedir. Sizin için artık hayal ve gerçek arasındaki bariyer kalkmış durumdadır. Artık tamamen kendi aklınızın esirisiniz. Bu yansıyan odayı öfkenizle, üzüntünüzle, kapana kısılma korkunuzla doldururken bu duygular zihniniz tarafından oluşturulan bir formda birleşmeye başlar. Eğer hayal gücünüz çok geniş değilse bu yaratıklar çok korkunç olmayabilirler.
Size belki korku ve zarar bile veremezler. Zamanla onlardan kurtulmayı kendinize öğretebilirsiniz. Ama bilinçaltınız yeterince sağlıklı değilse ve hayal gücünüz genişse bu yaratıklar size acı çektirecektir ve sizi sürükleyecektir. Korkularınız ve sizin çığlıklarınızla besleneceklerdir. Siz acı çektikçe büyüyüp çoğalacaklar ve asla gitmeyecekler. Sanırım söylememe lüzum yok ama bunun gibi bir YouTube kanalını düzenli bir şekilde takip ediyorsanız muhtemelen aklınız korkunç bir durumda. Aynadan ve orada yarattığınız dünyadan çıkmanın tek bir yolu var. Şeytanı bir kez daha çağırırsanız ve sizi aynadan çıkartmasını isterseniz sizi dışarıya çıkarmayı kabul edecektir. Tabii ki bir şeyler karşılığında. Kim bilir, belki de hayal gücünüz kendinize has bir cehennem yaratacak kadar bozuktur. Bu yetenekler iyi bir şekilde kullanılabilir. Düşünsenize, dünyada yedi milyon insan var. Şeytanın bile aynı anda hepsiyle uğraşacak vakti yoktur. Nitelikli olduğu sürece yardım her zaman takdir edilir. Kendisi için yeni cehennem toprakları yarattığınız için size kibar bile davranabilir. Elbette aynanın içine sıkışıp kalmanızın sonucu şeytan şimdi güneş doğana kadar vücudunuzla ne isterse yapabilir. Gün doğduğunda vücudunuz aşırı yoğunluk yüzünden ölü düşecektir. Merak etmeyin. Kısacık vakitte muhtemelen sizi zora sokacak birçok şey yapacaktır. Büyük ve dramatik bir şey yapmak istiyorsa bir satır alıp katliama çıkabilir. Telefon rehberinizdeki insanlardan başlayıp vakti kalırsa yabancılara yönelebilir. Ya da size çok güvenen bir kişiye odaklanacaktır. Aranızdaki güveni ve samimiyeti kullanıp onunla yalnız kaldıktan sonra... E işte. Gerisini tarif etmeme gerek yok. Neden buna yapabileceğiniz en kötü şey dediğimi anladınız mı? Tabii ki sevdiklerinize hiç bulaşmama ihtimali de var. Bunun yerine daha ince, daha sinsi bir şeyler planlayabilir. Şehrin tekin olmayan muhitlerindeki evlerin önüne isimsiz kargolar bırakmak gibi. Ya da içeriği çok ilginç, antik bir yazıtı okunması için kütüphanede ergen kitaplarının arasına sıkıştırmak gibi. Metro istasyonunda duran genç bir kızın kulağına kendi dilinden sözcükler fısıldayarak ölümüne sebep olmak gibi. Ya da batıl inançların giderek azaldığı bu çağda yeterince insanın onun oyunlarıyla ilgilenmediğini düşünüyordur. Belki de onun ritüelleri, onun oyunları unutulma tehlikesiyle karşı karşıyadır. Belki bu ritüelleri biraz daha yaymak istiyordur, ne bileyim, reklamını yapmak istiyordur. Başka ezikleri, rakipleri kendine çekmek için. Belki şöyle bir arama geçmişinize bakıp bugünün meraklı gençleri nerelerde takılıyor onu görmek isteyecektir. Belki de ritüellerin nasıl yapıldığına dair eski şaşalı sözlerden sıyrılmış, anlaşılır ve kolay eğitici videolar hazırlamak istiyordur. Daha sonra internette paylaşıp ne olduğuna bakmak istiyordur belki. <laughs> Belki de bu kadarını söylememeliydim. Bu kadarını paylaşmamalıydım. Ama bunları çekinmeden dinlediyseniz sonundaki küçük bir sürpriz sizi yolunuzdan alıkoymaz, değil mi? Sevgili dinleyiciler, eminim aranızda birçok sorusunun cevabını merak eden sayısız inatçı maceracılar vardır. Ve hepiniz çok akıllı insanlarsınız sonuçta. Çevrenizdeki herkesten çok akıllısınız. Tuzakları ve kuralları artık biliyorsunuz. Bariz tuzaklardan biriyle sizi kandırmama imkan yok. Değil mi? Bariz tuzaklar, bariz tuzaklardan biriyle sizi kandırmama imkan yok. Değil mi? Sokakta yürüyen herhangi birinden çok farklısınız sonuçta. Mücadeleyi, mücadeleyi yeni, mücadeleye yeni bir boyut kat, mücadeleye yeni bir boyut getiriyorsunuz. Yapabilirsiniz. Siz çok özel... Ah. Sanırım bir şeyler duyuyorum. Ne? Şimdiden mi? Bu kötü durumdan kurtulmak mı istiyorsun? İyi de bunu yaratan senin hayal gücün. Aynadan mı çıkmak istiyorsun? Mükemmel. Arkadaşlar ne hikayeydi ama. Benim şahsen en sevdiğim ritüel hikayelerinden biriydi bu. Bir gün seslendirmek istiyordum ama çok uzundu. Ama hadi dedim bir başlayalım, oturalım başına. Çevirisini yaptım ve şimdi karşınızda. Ee, ayrıca arkadaşlar Patreon'da yeni bir üyemiz var. Femo. Discord kanalından Femo. Kendisine Patreon'a üye olduğu için çok teşekkür ediyorum. Ayrıca mister Curtis'e desteklerinden dolayı çok teşekkür ediyorum. Siz de Patreon'dan beni desteklemek istiyorsanız link aşağıda. Ayrıca çevirmen için hala ihtiyacım var. Hep olacak sanırım. Instagram'dan ve Discord sayfasından bana ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Tatlı uykular.